Aslında özgüven hepimizin içinde mevcut arkadaşlar. Sadece bazı konularda özgüvenimiz yüksek olabilir, bazı konularda düşük olabilir. Bu da gayet normaldir. Hiç kimse tamamen özgüvensiz olamaz. Yani sahneye çıkma konusunda özgüveniniz düşük hissediyor olabilirsiniz ama e, ne bileyim bilgisayar oyunu konusunda da özgüveniniz yüksek hissediyorsunuzdur. Burada bunu değiştiren şey, belirleyen etken ne aslında? Keyif aldığımız konuyla ilgilenmek. Eğer bir konudan keyif alıyorsanız ve o konu hakkında yeterince bilginiz ve tecrübeniz varsa o konuda özgüveniniz yüksek olur. Bu yüzden daha çok keyif aldığımız alanlara, çalışırken eğlendiğimiz alanlara veya yeni hobilere yönelebiliriz. Bunun dışında ilgilendiğimiz konuyla ilgili haftalık hedefler belirlemek veya günlük hedefler belirlemek, yani kısa vadeli hedefler belirleyip ama bunların ulaşılabilir olması çok önemli ve bunlara ulaştıktan sonra, bu hedefleri gerçekleştirdikten sonra bunu kutlamaya çalışın. Kutlayın, kendinize ödül verin ve bu şekilde kısa vadeli hedeflerimizi gerçekleştirerek hayatı hem daha eğlenceli bir hale getirebiliriz hem de o konuda özgüvenimizi arttırmış oluruz.